Merhaba arkadaşlar. Bugün abimin e-okul notlarına bakıyoruz. Evet abi, telefonunu aç bakalım.
Durdursana.
Evet arkadaşlar, açtık. Şimdi beden eğitimi ve spor ilkinden yüz almış, ikincisinden doksan almış.
Beden eğitimi yüz doksan. yüz, yüz doksan altı buçuk.
Din kültürü ve ahlak bilgisi doksan beş ve yüz almış.
yüz, yüz doksan sekiz buçuk. Fen bilimleri yetmiş, yetmiş beş.
Sı- Fen bilimlerinden öncekinden yetmiş, sonrasından yetmiş beş almış.
seksen, seksen, doksan söyledim, yetmiş altı buçuk. Resim doksan.
Görsel sanatlar doksan beş almış. İkinci sınav daha açıklanmamış herhalde.
İkinci sınav yok.
İkinci sınav yapmamışlar. Mat
Matematik doksan beş, doksan, yüz, yüz doksan altı buçuk.
İki, ikisinden de doksan beş almış matematik.
Müzik doksan, seksen beş, yüz doksan, doksan.
Müzik birincisinden doksan, ikincisinden seksen beş almış.
Görgü kuralları
Seçmeli görgü kuralları birincisinden yüz, ikincisinden seksen beş almış.
yüz, yüz doksan beş. Kültür ve medeniyetimize yön verenler kırk, seksen, doksan, doksan, yetmiş.
Öncekinden öncesi kırk almış, sonra seksen.
Matematik uygulamaları doksan, seksen, yüz, yüz.
Seçmeli matematik bilim uygulama öncesinden doksan, sonrakinden seksen almış.
Puanı doksan.
Sosyal bilgiler ilkinden elli sekiz, ikincisinden altmış mı?
Sosyal
Hoca demek oradan puan kırmış.
doksan, doksan, altmış dokuz buçuk. Teknoloji ve tasarım doksan, seksen, doksan, yüz.
Teknoloji ikincisinden doksan, pardon birincisinden doksan, ikincisinden seksen almış.
seksen sekiz buçuk. Türkçe yetmiş altı buçuk buçuk.
Türkçe birincisinden yetmiş altı, ikincisinden yetmiş altı buçukmuş. İkincisinden altmış sekiz buçuk.
doksan, doksan, yetmiş sekiz buçuk.
Yabancı dil otuz iki, otuz iki buçuk almış birincisinden, ikincisinden de elli iki buçuk.
İngilizce, İngilizce doksan beş, doksan, doksan yedi. Puanı altmış
Ortalama, ortalama seksen iki buçuk.
buçuk.
Evet arkadaşlar, abimin e-okul notları bu kadardı. Yani takdiri üç puanla kaçırıyor.
Devamsızlar sıfır sıfırdır.
Evet, devamsızlığı sıfır. Benim kaç gün, bir saniye.
Kapattım mı? iki ya da üçte.
Benim dört gün.
Yok.
Evet, dört gün devamsız. <laughs> Vallahi abimin sıfır, benim dört gün. Evet, e-okul notlar bu kadar. Hoşçakalın.